Evet, merhaba sevgili arkadaşlarım. İkinci Dünya Savaşı Soğuk Savaş döneminde kalmıştık. İkinci Dünya Savaşı sonrası biliyorsunuz Soğuk Savaş başladı. Soğuk Savaş'tan sonra artık konumuz Asya ve Afrika'nın kurtuluşu, Hindistan, Pakistan gibi Asya devletlerinin ortaya çıkması, Doğu Asya Milletler Teşkilatı, Cezayir'in işgal edilmesi, Soğuk Savaş döneminde Türk dış politikası ve bu politikadaki değişen eğilimler. Bunlara bakacağız. Şimdi başlayalım. SEATO kuruluyor 1954 yılında. Ne demek arkadaşlarım? Güneydoğu Antlaşması Teşkilatı. Bakın ne diyor? ABD'nin himayesinde İngiltere, Fransa, Tayland, Pakistan, Yeni Zelanda, Avustralya hep birlikte bu antlaşmayı imzalıyorlar arkadaşlarım ve Doğu Anadolu diye karıştırıyorum. Güneydoğu Antlaşması olarak karşımıza çıkıyor. Ardından Hindistan ve Pakistan'ın neyine bakalım? Kuruluşuna bakalım. Şimdi Hindistan tarihi çok eskilere gidiyor biliyorsunuz. Biz bir Orta Asya'da Timur Devleti kurduk değil mi? 15. yüzyılda. Timur Devleti'nden sonra özellikle Hindistan bölgesine hakim olan bir Babür İmparatorluğu kurduk değil mi? Babür İmparatorluğu, hatta bütün Hint filmlerine bakın, ilk böyle gösterimde Taç Mahal'i görürsünüz. Babürlerin yaptığı en önemli eserlerden bir tanesidir Hindistan'da. Ki biz daha öncesinde zaten Gazneliler Devleti vardı. Gazneli Mahmut, Hindistan'ın İslamlaşması, ilk Müslüman Türk devletlerinde de bunları gördük. Hindistan, Hintlilerden meydana gelen bir devlet değil sadece, içerisinde birçok dil, birçok kültür, birçok inanç ve artı Müslümanların olduğu dünyanın en büyük Müslüman nüfusunun yaşadığı ülkelerden bir tanesi arkadaşlarım. Biliyorsunuz İngilizler özellikle 18. ve 19. yüzyılda Hindistan'ı sömürmeye başladılar. Bir şirket vasıtasıyla koskoca Hindistan'ı sömürmeye başladılar. Daha sonra o şirket bütün Hindistan'ı ele geçirdi ve İngiliz sömürgesi ayyuka çıktı Hindistan'da. Ardından 1. Dünya Savaşı'nda Hint Müslümanlarının Osmanlı'ya yardımını, milli mücadelede Hint Müslümanlarının Osmanlı'ya yardımını, milli mücadeleye yardımını gördük. Hint Müslümanları daha sonra Atatürk'ün ortaya çıkarttığı milli mücadeleyi kendisine örnek aldı. Bu konuda işte Gandhi'nin birçok demeçlerine de internette, gazete haberlerinde vesaire rastlayabilirsiniz. Bir, ne arıyor? Bağımsızlık arıyor Hintliler.
Ancak bu ne zaman koşullar bu bağımsızlığın sağlanması noktasında uygun hale gelecek? Tabii ki Soğuk Savaş döneminde. Çünkü sömürge imparatorlukları kuran Avrupalıların birbirine düşmesi sömürgeleri arasında bağımsızlığın ortaya çıkmasının da temel nedeni sayılacak. Evet, Mahatma Gandhi önderliğinde İngiliz mallarını boykot ederek İngilizlerin koyduğu yasaları çiğnediler. Bakın, silahlı büyük bir direniş görmüyorsunuz. Bir yumuşak protesto. Yumuşak bir protesto. Böyle iş işte sokak olayları şunlar bunlar değil. Ardından 1930'lu yıllarda Gandhi ünlü tuz yürüyüşünü yaptı ve birçok arkadaşlar burada İngilizlerin katlettiği Hintlilere rastlarız. 1947'de İngiltere Hint Yarımadası'ndan çekilmek zorunda kaldı. Tabii ki buradaki en büyük etken nedir arkadaşlarım? İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıdır. İkinci Dünya Savaşı'nda artık kendisini bile korumakta zorlanan İngiltere ne yapacak? Bu sömürgesini serbest bırakacak, bağımsızlığını tanıyacak. Ardından bakın daha iş bitmedi. Hindistan ve Muhammed Ali Cinnah önderliğinde Pakistan kuruldu. Bakın Hindistan kuruluyor. Ardından Hint Müslümanlarının en büyük lideri Muhammed Ali Cinnah önderliğinde Pakistan kurulacak. Bugün mesela Ankara'da da bir Cinnah Caddesi var değil mi? Çankaya'dan Atakule'ye doğru giderken. 1977'de Pakistan'dan ayrılan Bangladeş kuruldu. Hindistan ve Pakistan arasındaki günümüzde hala devam eden ve sınavlarda sık sık gelebilme ihtimalinin olduğu daha önce de çıkmış Keşmir sorunu arkadaşlar. Bakın Hindistan, Pakistan aslında Hindistan'ın bir parçasıydı. Hint Müslümanları Pakistan'ı kurdular. Tabi Hindistan'da hala Müslümanlar var. Yine büyük nüfuslarda Müslümanlar var. Ama ne oldu? Hint Müslümanları Pakistan'ı kurdular. Arada Keşmir bölgesi ihtilaflı kaldı. Bakın Hint filmlerini izleyin. Birçok noktada Hindistan ve Pakistan Keşmir sorunu yüzünden o meşhur aktörlerinin çektiği filmlerde hep sıkıntı yaşarlar. Bu günümüzde hala devam eden bir nedir arkadaşlarım? Problemdir. Ha bugün Hindistan ve Pakistan ayrıca nükleer silah sahibi ülkeler arasındadır. Sebebi de birbirlerine olan rekabetleridir. Çünkü Pakistan silahlanınca Hindistan silahlanıyor. Nükleere geçiyor, nükleere geçiyor. Bugün uzay bilimlerinde yine astronotları vesaire Hintlilerin birçok yazılım alanında Hintli yazılımcılar, matematikçiler, tarihten gelen bir matematik bilgisi Hintlilerde zaten var. Keşmir sorununu arkadaşlarım unutmayın. Keşmir sorununa dikkat edin. Evet, ASEAN'ın kurulması. Doğu Asya Milletler Teşkilatı. Bakın bu da önemli bir teşkilat. Kimler kuruyor bunu? Filipinler, Malezya, Tayland, Endonezya, Singapur, Aralarında oluşturulmuştur ki bakın özellikle Malezya ve Endonezya yine dünya İslam ülkeleri içerisinde en gelişmiş ülkelerden ikisidir arkadaşlarım. Biz genelde nedense sadece kendi etrafımızı haberlerde, televizyonlarda, medyada duyuyoruz. Endonezya ve Malezya yine çok önemli İslam ülkeleri arasındadır. Bunları Afrika meselesini ve Asya meselesini kapatalım. Geldik şimdi Kuzey Afrika'da Fransa'nın Cezayir'i işgal etmesine. Cezayir biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki topraklarından bir tanesiydi. Burada farklı bir sistem yönetiliyordu. Dayı adı verilen Yeniçeri ağaları tarafından, merkezden gönderilen ağalar tarafından yönetilen bir ülkeydi. Uzun süre Osmanlı egemenliğinde kalmış önemli bir ülkeydi Kuzey Afrika'da. Hatta vakti zamanında belki de bundan böyle 15 yıl öncesi, 12-13 yıl öncesi belki de bir Cezayirli tanışmıştım. Böyle bir camide tanıştık adamla, cuma namazında sohbet et falan filan. Adamla doğru düzgün sohbet edemiyoruz. Adamla sohbet edemiyoruz çünkü adam Türkçe bilmiyor. Hani benim İngilizcem yok ama böyle çat pat bir şeyler sorayım falan dedim. Adamda İngilizce de yok. Adam Fransızca konuşmak istiyor. Bakın Cezayir'de Fransa'nın kaldığı süre 70 sene ve bugün Cezayir'in resmi dili, devlet dili Fransızca. Çok yani asimilasyon politikasını Avrupalılar olsun, Ruslar olsun dibine kadar işlemişlerdir. Evet, Fransa'nın işgaline bakalım Cezayir'i. Afrika Birliği Örgütü 1963 yılında Etiyopya'da 32 devletin katılımıyla kuruldu. Etiyopya neresi arkadaşlarım? Bizim eski Habeşistan. Habeş Krallığı. 1830'da Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki ilk kaybı Cezayir oldu. Kuzey Afrika topraklarımızda. 1871'de Muhammed el-Mukrani Fransa'ya karşı bir direniş başlattı Cezayir'de. 1931 yılında Abdülhamit bin Badis önderliğinde bir slogan olan, bakın çok önemli bir slogan, yani bir devletin bağımsızlığa gidiş noktasında bir slogan bile her zaman ne yapar arkadaşlarım? İnsanları ateşleyebilir. Dinimiz İslam, dilimiz Arapça, vatanımız Cezayir sloganı sözleriyle başlayan bu direniş hareketi yayılarak, büyüyerek kartopu etkisiyle arkadaşlarım ne yaptı? Çok büyük bir noktaya ulaştı. 1945'te Fransa Setif katliamını yapacak. 1962 yılında Evian Antlaşması ile Fransa Cezayir'in bağımsızlığını tanıyacak. Yine bakın yakın siyasi geçmişte, bakın daha birkaç aylık olay, yine Cumhurbaşkanı'nın Fransa Cumhurbaşkanı'na yaptığı Cezayir'de yaptıklarınızı unutmadık söylemini hatırlayın.
Bakın neyi kastediyor? Burada Cezayir'de Fransa'nın yaptığı katliamı bahsediyor. Mesela Fransa ile ilgili filmlere bakın. Fransa'yı böyle görsellerini izleyen birçok böyle esmer tenli Kuzey Afrika vari insanlarla karşılaşırsınız. Bugün yine o bölgede eski sömürge, Kuzey Afrika'daki sömürgelerinden birçok vatandaşlık almış insanlar Fransa'da yaşar arkadaşlarım. Fransa'nın Cezayir'i işgali de bu şekilde. Evet, burada yine önemli dönemin önemli kahramanlarından Cezayir'de diyor Cemile Buhayla direnişin sembolü haline gelirken Güney Afrika'da Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Afrika'nın bağımsızlığının sağlanmasında Nelson Mandela önemlidir yine arkadaşlarım. Yine Mandela'nın ismini sık sık güncel haberlerde, televizyonlarda vesaire duymanız mümkündür. Şimdi geçelim bizim için yine önemli bir konu. Soğuk Savaş döneminde Türkiye, Türk dış politikası ve Türkiye'nin NATO'ya girmesi. Bir önceki dersimizde Türkiye'nin NATO'ya girişi noktasında bilgiler vermiştik. Yine onu bir anlatalım. Ardından Türkiye'deki iç tehdit algısındaki değişikliklere bakacağız. Dış tehdit algısındaki değişikliklere bakacağız. Eğilimler değişecek arkadaşlarım diyelim. Evet, NATO'ya girişle başlayalım. Sevgili arkadaşlarım, NATO'nun zaten Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı kurulan komünizmle mücadele etmesi amaçlanan Kuzey Atlantik Savunma İşbirliği Teşkilatı olduğunu biliyoruz. Biz neden NATO'ya girmek istedik bunu da biliyoruz. Sebebi Sovyet Rusya'nın Türkiye üzerindeki tehditleri, Türkiye'de komünizmin yayılma korkuları. Bundan dolayı biz ne yaptık? Batı'ya yaklaşmak durumunda kaldık. Türkiye NATO kurulduktan sonra buraya başvuru yapacak. Ancak direkt kabul edilmesi ne zaman arkadaşlarım? Kore Savaşı'ndaki başarılarımız sonrası ABD'nin Sovyet Rusya'yı çevreleme ve Türkiye'de üs kurma düşüncesiyle Yunanistan'la birlikte bizi kabul edecek. Yani biz orada girdik. Kore'de de birçok kahramanlıklar gösterdik. Tek sebebi bu değil. Amerika ile Sovyet Rusya arasındaki rekabet ve Türkiye'nin jeopolitik konumunun Amerika tarafından kullanılmak istenmesi sonucunda ne yapacağız? Yunanistan'la birlikte NATO'ya gireceğiz. NATO'ya girişimiz tarihi arkadaşlar 1952 diyelim. Geldik Türkiye'deki iç tehdit algısındaki değişiklikler. Şimdi Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'deki en önemli iç tehdit irtica veya rejim değişikliği olarak görülüyor. Neden? Çünkü bir imparatorluk yıkılmış, biz ondan kalan bir bakiyeyiz, bir imparatorluk bakiyesiyiz ve içimizde hala hilafet taraftarı, saltanat taraftarı siyasetçilerin ve toplumsal arkasında da desteğinin olduğunu biliyoruz. Biz bu döneme kadar, 1940'lı yıllara kadar, 2. Dünya Savaşı sonrasına kadar en büyük iç tehdit olarak kendimize rejim karşıtlarını, irticacılar. İrtica ne demektir? Geriye dönmek, eskiyi istemek, eskiye özlem demek. Evet, İsmet İnönü bu dönemden itibaren İsmet İnönü'nün demokrasi yönündeki demeçleri yoğunlaşmaya başlıyor. Neden? Çünkü 2. Dünya Savaşı'nı kim kazandı? Demokratik rejimleri yöneten devletler kazandı. İsmet Paşa ne yapıyor? Demokrasi demeçlerini yoğunlaştırıyor. Ardından muhalefetin iç tehdit olmadığı düşüncesi ortaya çıktı. Biz neyi kurduk? Terakkiperveri kurduk. İç muhalefet bir tehdit olarak karşımıza çıktı. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurduk. Daha önceki dersleri hatırlayın. Rejim karşıtları toplandı. Bir iç tehdit olarak karşımıza çıktı. Artık dedik ki iç tehdit değil muhalefet. Muhalif partiler kurulsun, muhalefet partileri ortaya çıksın, demokratikleşelim. Amerika'da zaten bizden bunu istedi arkadaşlar. Demokratikleşin dedi. Eğer Batı bloğunda yer almak istiyorsanız tek parti yönetimiyle demokrasinin, biz ne dedik? Çok partili sistemde demokrasi olur. Dolayısıyla dedi ki yani çok partili sisteme geçin, demokratik ülke olun. Biz sizi dedi yanımızda görmekten memnuniyet duyarız. Çünkü zaten size jeopolitik olarak ihtiyacımız var. Liberal görüşlere sahip Hasan Sako hükümeti kuruldu. Biz daha önce neyi gördük arkadaşlar? Devletçi politikayı gördük değil mi? Ekonomide devletin müdahalesini gördük. Genelde devletçi ekonomik sistem sosyalist devletlerde olurdu. Dedik ki arkadaşlar biz kendimizi değiştiriyoruz. Demokratikleşeceğiz, liberalleşeceğiz, özgürleşeceğiz. Bunu ekonomiye de yansıtacağız, bunu toplumsal hayata da yansıtacağız dedik. Eğilim değişti. Türk toplumunda ABD sempatizanlığının ve Batı tarzı demokrasi anlayışının gelişmesi olacak arkadaşlar. Türk toplumu giderek gelişecek. Bakın okuma yazma oranları artıyor. Yeni okullar açılmış Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla öğrenciler üniversiteye gidiyor. Üniversitelerde Nazi Almanya'sından gelen profesörler, bilim adamlarıyla karşılaşıyor. İletişim artık çoğalıyor. İnsanlar Batı'yı tanımaya başlıyorlar. Artık bu gelişmeye başlıyor. İrtica yerine İç tehdit olarak ne karşısına çıkıyor devletin? Devlet neyi kendisine tehdit olarak görecek? Komünizmi. Artık bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendisine tehdit olarak en çok gördüğü görüş komünizm olacak arkadaşlar. Komünizm. Ülke anayasasında komünizmden esinlenerek yapılan düzenlemeler kaldırıldı. Var mıydı böyle düzenlemeler? Vardı arkadaşlar. Biz Cumhuriyeti kurarken demokratik, laik hukuk sistemi olarak kurduk ama bunu eskilerin deyimiyle nevi şahsına münhasır kurduk. Halkçı bir demokrasi benimsendi. Yani sosyalizme yakın bazı maddelerde vardı arkadaşlar. Eşit gelir dağılımı, eşit vatandaşlık noktasında bunlar biraz çıkarıldı. İrtica olarak görülen bazı dini hassasiyetler toplumsal yapıda ön plana çıkarıldı. Yani rahatsızlık konusu olmaktan çıkarıldı. Efendim hanımın başı kapalıymış. Bu toplumda bir ya da devlet nezdinde bir rahatsızlığa neden olabiliyordu. Ya da ufak tefek işte erkeklerin bir takım şapkalar takması vesaire. Yani devrimler, Atatürk devrimleri, Atatürk inkılapları çok daha sert uygulanması kuralından vazgeçilmeye başlandı. Demokrat Parti ve CHP birbirlerini komünizmle mücadele etmekte eksiklikleriyle suçlamaya başlayacaklar. Yani burada Demokrat Parti'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Amerika'nın gözünde hoş görünme politikasının olduğunu göreceğiz. Komünizmle mücadele etmiyorsunuz. Vardır. Yani Cumhuriyet Halk Partisi içinde de Demokrat Parti içerisinde de komünizmi benimseyen milletvekilleri yok muydu? Vardı. Hatta daha sonra CHP'den olsun, Demokrat Parti'den olsun çıkıp işte İşçi Partisi, Komünist Parti kurmaya kalkanlar, kuranlar, devletin bu partileri kapatması yok muydu? Vardı. Burada komünizme karşı Amerika'nın Marshall yardımları, Truman doktrininin desteğinin sağlanması için komünizm veya komünistler bir cadı olarak gösteriliyor. Yani bu bir görüştür arkadaşlar. Yani desteklersin, desteklemezsin ama siyasi olarak baskılar yapılıyor. Ha bu zaman zaman 2. Dünya Savaşı sürecinde milliyetçilere, Türkçülere de baskılar var. Mesela meşhur 1944 olayları, 3 Mayıs, işte milliyetçilerin, Turancıların lideri Hüseyin Nihal Atsız'ın tutuklanması, işte işkenceye maruz kalması. Yine daha sonraki süreçte bu sefer Sovyet Rusya Amerika'nın desteğiyle Soğuk Savaş döneminde Sovyet Rusya'ya karşı alınan tavır, Ülkedeki komünistlerin de üzerine gidilmesine neden olmuş. Yani devlet hem devletler arası denge politikasını gütmüş hem de kendi toplumu içerisinde Turancılar, milliyetçiler, sağ görüşlülerle komünistleri, sol görüşlüleri dengede tutmuş. Biri bir devlete yakınlaştığı zaman, atıyorum bu Amerika'ya yakınlaştığı zaman komünistler baskı altına alınmış. Rusya'ya yaklaştığı zaman Türkçüler, Turancılar baskı altına alınmış diyelim. Dolayısıyla iç politikadaki eğilimler bu şekilde tehditlerde değişmiş. Şimdi gelelim Türkiye'nin dış tehdit algısındaki değişikliklere. Dış siyasette ABD eksenli bir dış politika izlendi. Biz dedik ki artık biz Batı bloğundayız. Artık Batı bloğunun da patronu Amerika Birleşik Devletleri olduğuna göre biz ABD ekseninde onun öngördüğü şekilde bir dış politika seyretmemiz gerekecek. Bunu nereden alıyoruz? Türkiye ABD'nin istediği kuruluşlara üye oldu, istemediğine üye olmadı. Bak mesela burada gördük Müslüman devletler, Asya Milletler Teşkilatı kuruluyor falan. Amerika diyor ki girme diyor, girmiyoruz. Anlaşıldı mı? Hızlı bir dışa açılım süreci başladı. Amerikan mallarının Türkiye'ye girmesi, bir sempatizanlık ortaya çıktı. İthalatın yönü ABD'ye kaydı ve ABD ürünleri kaliteli sayıldı. İzleyin Yeşilçam filmlerini. Yeşilçam filmindeki arabaların %90'ı Amerikan malıdır arkadaşlar. Ordunuzda Amerikan silahları, teçhizatları kullanılıyor. Halk Amerikan mallarına. Mesela bizim çocukluğumuzda Amerikan bezleri vardı. Annelerin kullandığı Amerikan bezi. Bakın orada bile bir Amerikan sempatizanlığı, onların ürününün daha kaliteli olduğu algısı ortaya çıkıyor. Marshall yardımlarından toplam 400 milyon dolar alındı. Bugün 400 milyon dolar bir devlet için büyük bir para değildir ama o günün kurunda, o günün şartlarında, dünyasında, o günün dünyasında çok büyük para. Biz bunu daha önce 100 milyon dolar olarak söyledik. Totalde 400 milyon dolar bir yardım var arkadaşlar. İlk başlangıçta 300 milyon Yunanistan'a, 100 milyon Türkiye'ye veriliyor. Neden veriliyorsa yani Yunanistan'a 300 milyon, Türkiye'nin onda biri nüfusu var. Bize 100 milyon. Tabi orada da bir çifte standart var. Evet, bu parayla Türk ordusu modernize edildi. Bundan bahsettik. Yeni silahlar, yeni teçhizatlar. Ancak yedek parça sorunu başladı. Evet, Marshall yardımlarıyla biz uçak aldık. Marshall yardımlarıyla tank aldık. Ama o tankın atıyorum onda bir oranındaki bir yedek parçası tankın fiyatını geçti. Yani bizi kendilerine bağımlı yapmaya başladılar. Biz neden Vecihi Hürkuşların girişimlerini ilerletemedik? Neden Nuri Demirağlar'ın girişimlerini ilerletemedik? Yardım geliyor ya, para veriyor adam zaten. Ha sonra, ya sonrası önemli değil. Yedek parça lazım o zaman, o zaman bakarız. İşte bu gündelik siyaset Türkiye'yi arkadaşlar hep sıkıntıya sokmuştur. Yarını düşünmeme, günü kurtarma, bugünü atlatma, seçimi atlatma, oy alma vesaire. Sonraki süreçte bakın bizim milli sanayi hamlemiz, işte uçak teknolojimiz, silah sanayimiz, araba teknoloji, bunların hepsi arkadaşlar rafa kalktı. Yani hazır para insanı tembelliğe alıştırır. Ve maalesef para almaya alışan bir ülke olsun, toplum olsun, devlet olsun emir almaya da alışır. Emir almadığın zaman ne mi olur? O zaman darbeler olur. O zaman iç karışıklıklar olur. Biz bunları ilerleyen süreçlerde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde göreceğiz arkadaşlarım. En başlıca örnek Kıbrıs Barış Harekatı'dır. Emirlere karşı geldik. Bizi yağ kuyruklarına, tüp kuyruklarına, benzin kuyruklarına mahkum edecek Amerika. Yani sen burada yaptığın bağımlılığı daha sonra atman üzerinden çok zor olacak. Ki hala attık mı o da tartışılır. Türkiye 1949'da toplanan Asya Konferansı'na katılmadı. Neden? ABD eksenli bir dış politika izlemesinden kaynaklı. Şimdi bu dönemde Soğuk Savaş döneminde iki tane pakt var arkadaşlar. Yine Amerika'nın teşvikiyle Türkiye'nin oluşturduğu, içinde yer aldığı paktlar. SSCB tehditleri üzerine Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya. Bak Yugoslavya'da ne vardı? Tito vardı değil mi? Sovyet Rusya'ya karşı bir politika izleyen Tito ne yaptı? Balkan Paktı'nda Türkiye ve Yunanistan'ın yanında yer aldı. Türkiye ile Yunanistan arasında Kıbrıs sorunu çıkması ve Yugoslavya'da Stalin'in ölümünden sonra pakt dağıldı. 1900 yine arkadaşlarım 50'li yıllarda Kıbrıs'ta bir katliam başlıyor. Yine ileride Kıbrıs sorununu ayrı bir başlık altında işleyeceğiz. Bunun üzerine Türk ve Yunanistan ilişkilerinde bir kopma meydana geliyor. Bu pakt başarısız bir pakt olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim 1955 yine Demokrat Parti döneminde Bağdat Paktı'nın kurulması. Türkiye, İran, Irak, İngiltere, Pakistan. Bunların kaçı? 1, 2, 3, 4, 5 devlet. 5 devlet bir pakt oluşturuyorlar. Ancak bunların içerisinden Irak'ta bir askeri darbe olması sonucu Kral Faysal'ın feci bir şekilde halkın linç ederek öldürmesi sonucunda Irak pakttan ayrılıyor. Paktın adı Bağdat Paktı ise Irak bu pakttan ayrıldıysa bu pakt ya dağılacak ya da dönüşüme gidecek. 1958 yılında Irak'ta bir darbeyle meydana geldi. Irak ayrıldı. Yerine merkezi Türkiye olmak üzere adı Merkezi Antlaşma Örgütü'ne dönüştü Yani CENTO'ya dönüştü arkadaşlarım. Bakın bu da yine çıkmış bir sınav sorusudur. CENTO'yu da unutmayın. Evet, geldik. SEATO'yla da CENTO'yu karıştırmayın. Kuzey Afrika'da kurulan kuruluşlardan bahsettik. Hindistan'ın ve Pakistan'ın bağımsızlıklarını ilan etmesi, ardından Hindistan'dan ayrılan Pakistan, Pakistan'dan ayrılan Bangladeş'i gördük. Keşmir sorununa dikkat edin dedim arkadaşlarım. Bakın güncel bir mesele olması hasebiyle sınavlarda karşımıza gelebilir. Asya Milletler Teşkilatı'nın kurulması, yine Türkiye bakın burada yok. Fransa'nın Cezayir'i işgal etmesi ve Cezayir'de o dönemin en önemli isimlerinden Cemile Buhayla ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kuruluşunda ve bağımsızlığında önemli bir yere sahip olan Nelson Mandela'nın öneminden bahsettik. Geldik Türkiye dış politikasına, NATO'ya girişimizden bahsettik. NATO'ya girişi bir önceki derste de tekrar etmiştik. Burada Kore Savaşı'nın etkili olduğunu bilin arkadaşlar. ABD'nin SSCB'ye karşı kuşatma çevreleme politikası ve Türkiye'nin jeopolitik öneminin burada mühim olduğunu da söyleyelim. Türkiye'nin tehdit algısında, iç tehdit algısında irticanın, rejim karşıtlığının geri planda kaldığını, ön plana komünizmin geçtiğini unutmayın. Türkiye'nin dış siyaset algısında ABD'ye yönelik bir politik eğilimin olduğunu bilin. Mesela şöyle görüntüler bulursunuz internette. İşte Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu Amerika'ya gidiyorlar. Amerikan bayrakları, işte kovboy şapkaları, hediyeler takdim ediliyor kendilerine. Amerikan heyetleri Türkiye'ye geliyor. Yani Türkiye bir, hatta o dönemin insanlarının da halk arasında bir slogan da vardır. Türkiye'yi küçük Amerika yapacağız. Amerika Türkiye'yi küçük Amerika yapacak diye. Bakın maalesef 1947-48 İsrail'in kuruluşunda biz Amerikan yanlısı bir politika işlediğimiz için ne yaptık mesela? İsrail'i ilk tanıyan Müslüman Türk devleti, Müslüman devleti biz olduk. Bu tamamen Amerikan eksenli dış politika izlememizden kaynaklı. Türkiye yine Amerikan teşvikiyle Balkan Paktı'nı kurdu. Yunanistan ve Yugoslavya ile. Yugoslavya Stalin ölümünden sonra ayrıldı. Yunanistan ve Türkiye arasında da Kıbrıs sorunu çıkmasıyla bu pakt başarısız oldu. Bağdat Paktı yine Türkiye, İran, Irak, İngiltere ve Pakistan tarafından oluşturuldu. Irak'ta ortaya çıkan darbe sonucu Irak'ın ayrılmasıyla adı ne oldu? Merkezi Anlaşma Örgütü CENTO'ya dönüştü diyelim arkadaşlar. Aşırı yoğun bilgilerin olduğu bir konu değil, hafif bir konu. Burada mantığı anlamanız, Türkiye'nin dış politikasındaki Amerikan eksenine dönüş ve Amerikan ekseniyle iç ve dış tehdit algılarındaki değişikliği kendiniz ne yapmanız lazım? Hazmetmeniz, ona göre soruları zaman zaman yorumlama Tekniğiyle de çözebilmeniz mümkün diyorum arkadaşlar. Evet, konumuzu burada bir bitirelim. Bir sonraki Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.